Evet, bunun birkaç yolu var. Bu sefer size ağaçlandırma yapmak için dönümü 50 TL'den hazine arazisi nasıl kiralanır onu anlatayım. Yalnız şunu belirteyim ki bu kiralama yöntemi hazine arazisi için geçerlidir. Orman arazileri için kiralamayı başka bir videoda anlatacağım. Yanlış duymadınız. Dönümü 50 TL'den 100 dönüm araziyi sadece 5000 TL'ye kiralayabilirsiniz. Zeytin, ceviz, badem, fıstık çamı, kızılçam, köknar, ladin gibi ağaç türleri için kiralama yapabilirsiniz. Elma, şeftali, armut gibi ağaçlar için kiralama yapamazsınız. İstediğiniz hazine arazisi belediye mücavir alan sınırları dışında olmalıdır. Burada 2013 tarihindeki sınırları esas alacağız. Örnek verecek olursak Antalya ilinin tamamı belediye mücavir alan sınırlarında sayılmasına rağmen 2013 yılında belediyelik olmayan Yarbaş Çandır, Çitdibi, Aşağıoba, Dumanlar gibi birçok köyde ve mahallede kiralama yapılabilmektedir. Büyükşehir Belediyesi olmayan illerde zaten böyle bir sınırlama yok. Belediyelik olmayan tüm köylerde, mahallelerde bu yapılabilir. Ağaçlandırma kiralaması en az 20 dönüm olmaktadır. İhalesiz olacağı için başvurularda öncelik sıralamasına dikkat edilecek. Sırasıyla köyün nüfusuna kayıtlı ve o köyde oturan kişi, köyün nüfusuna kayıtlı ancak o köyde oturmayan kişi, üçüncü sırada da köyün nüfusuna kayıtlı olmayan ancak o köyde oturan kişi. Son olarak da o köyün nüfusuna kayıtlı olmayan ve o köyde oturmayan kişilere kiralama yapılabilmektedir. Örneğin benim köyde başvurduğum 500 dönümlük araziyi Milli Emlak ağaçlandırma ihalesine çıkardı. Köy nüfusuna kayıtlı ve o köyde oturan 2 kişi, sonra benim gibi köyde oturmayan ancak o köyün nüfusuna kayıtlı olan 2 kişi daha başvurdu. Bir tane de hem o köyün nüfusuna kayıtlı olmayan hem de o köyde oturmayan bir kişi başvurdu diyelim. İlk olarak o köyün nüfusuna kayıtlı ve o köyde oturan 2 kişiye 100'er dönüm arazi kiralanır. Sonrasında benim gibi o köyde oturmayan ancak o köyün nüfusuna kayıtlı 2 kişiye de 100'er dönüm arazi kiralanır. Kalan 100 dönümlük arazi de köyün nüfusuna kayıtlı olmayan ve köyde oturmayan kişiye kiralanır. Peki bundan sonra ne olacak? Milli Emlak 90 gün süreyle ön izin verecek. Bu ön izin süresi içerisinde bir orman mühendisine uygulama projesini hazırlattırıp onaylatıp Milli Emlak'a getirdiğimizde 10 yıllık sözleşme imzalanacak. 10 yıllık süre sonunda ağaçlandırma devam ediyorsa kiralama sözleşmesi yenilenerek devam edecek. Bu arada ağaçlar büyüyene kadar izin almak şartıyla ara tarım yapılabilir. Yani ağaçlarımızın arasına arpa, buğday, mercimek, nohut gibi ara tarım yaparak ekstra gelir elde edebiliriz. 2025 yılında ara tarım olarak buğday ekerseniz dönümüne 50 TL ödediğiniz arazi için devletten 317 lira doğrudan destek alabilirsiniz. Aynı zamanda arazinin %1'ine donanım ve ekipmanlarınızı koymak için yapı yapabilirsiniz. Örneğin 50 dönüm arazi kiraladıysanız 500 metrekare kapalı alan yapabilirsiniz. Ağaçlandırma için şartlara göre %25 ile %65 arasında hibe desteğinden de yararlanabilirsiniz. Yani senede sadece 2500 TL ödeyerek 50 dönüm ceviz bahçesi kiralayabilirsiniz. Üstüne üstlük bir de masrafınızın bir kısmını hibe desteği alarak geleceğe çok sağlam bir yatırım yapmış olursunuz. Bu ve benzeri konularda sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Diğer ihalesiz ve uygun fiyatlı kiralama videolarımızla karşınızda olacağız.